Gel mikrofon gel.
Gel gel.
Ne oluyor be?
Barış Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsınız? Sarp Bey'le beraber bir röportaj alalım. Sarp Bey, hayırlı olsun yeni oyun.
Çok teşekkür ederim.
Bu akşam da ilk gösterimde
İlk gösterim.
Bu mekanda.
Ha, buradaki ilk gösterimde, evet.
Nasıl geçti?
Çok güzel geçti. Çok teşekkür ediyorum.
Şahane geçti. Valla ben daha önce izlemiştim ama bu akşam muazzam geçti. Bengi ile beraber ikisi de karı koca. Gerçekten şahane bir gösteri yapıyorlar. Yani insanın gülmeye her zaman ihtiyacı var. Arkadaşlarıyla beraber güldüğü zaman daha da keyifli oluyor. Görüşürüz. Bay bay.
Yeni film geliyor bu Hanım'ın da olsa. Nasıl heyecanlı
Galada beraber olacağız zaten. Çok uzun uzadıya konuşmayayım. Ya ben kaba montajı izleyebildim.
İzleyebildiniz mi? Nasıl oldu?
Bence şahane bir film geliyor. Yani beni heyecanlandıran babalar bu işin biraz kenarında duruyor gibi duruyor. Normalde annelik mevzusu çok başka. Baba olarak bizi de merkezine aldığı bir filmin içine bir hikayeye çağırıyor bizi. O yüzden ben çok etkilendim. Çok fazla böyle spoiler da vermek istemiyorum. Gala zamanı konuşuruz zaten.
Dişi Cem Yılmaz diyorlardı.
Ne diyorlar?
Dişi Cem Yılmaz diyorlardı.
Doğru, doğru.
Balığı Cem Yılmaz diyorlardı.
Ben bir şey demiyorum.
Bence doğru.
Yani karımı çok yetenekli buluyorum. Güzel filmler yapıyor. Cem Yılmaz böyle tabii ki. Böyle bir tenezzüh ediyorsun, sağ olun.
Can Ersay'ı bugün galiba Gupse Hanım'a bıraktınız. Genelde o size bırakıyordu. Etkinliklere katılıyordu böyle.
Valla bu saatlerde kızım uyuyor zaten. Birine bırakmış olmuyoruz. Kızım uyuyor. Yani güzel bir işbirliği içindeyiz karımla. Film zamanı ben de evdeydim. Çocuğuma ben bakıyordum. Bu akşam
Doğumda da kim bakacak abi? Doğumda da kim bakacak?
zaten ben baktım kardeşim. Yani karım da baktı, ben de baktım. Anne baba olarak işbirliği yaptık. Her şey şahane gidiyor şu an.
Peki babalığınız da sosyal medyada çok gündemde oluyor. Siz de görüyorsunuzdur dönem dönem aslında. Bununla ilgili babalığınız taş gibi baba gibi yorumlar alıyorsunuz fotoğraflarınıza.
Ne o? Yok, sağ olsunlar, sağ olsunlar.
Bununla ilgili duygularınız nelerdir?
Vallahi sevdikleri için söylüyorlar.
Neler söyleyeceksiniz?
Yani bence her baba benimle aynı kaderi yaşıyor. İnsan evladını sever zaten. Bunun benimle alakalı bir ayrıcalığı yok. Baba olmak çok kıymetli bir şey. Annelik kadar. Böyle yani. Benimle alakalı özel bir durum yok.
Büyüdükçe kime benziyor efendim?
Melez diyeyim, bir politik davranayım, tamam mı kardeşim?
Sizin bir projeniz var mı peki? Televizyon dizisi yapacak mısınız? Seyircimiz sizi çok özledi.
Muhakkak var, muhakkak var. Biraz böyle şey okumaya başlıyorum bu aralar. Daha doğru hikayeyi bulalım diye. Ama galiba televizyona bir şey yapma fikri herhalde en erken Eylül gibi olur. Önümüzdeki sene için. Ama arada belki sinema filmi ya da dijital bir platform için bir şey yapabiliriz. Heyecanlıyım, çalışmayı seviyorum. Yaptığımız anda haberiniz olur zaten. Çok teşekkürler kardeşim.
Peki o zaman hayırlı olsun diyelim.
Eyvallah, iyi akşamlar, iyi akşamlar.
Çok sağ olun. Teşekkürler. İyi akşamlar.
Ne anlatacağım? Medet çık.
Recep abi çok uzaktan
Yok.
Ne oldu abi?